Hocam selam.
Selam.
Böyle bir tık diye sorasım var hemen. Hazır mısın?
Gönder gelsin.
Zirveyi hedeflemek diyorlar. Senin eğitimin de var galiba zirveyi hedeflemekle.
Zirve performans.
Zirve performansı, evet. Bu zirveyi hedeflemekle ilgili biraz konuşalım istiyorum.
Konuşalım.
Bu zirveyi birlikte mi hedefliyoruz? Bir kişi mi hedefliyor? Nasıl oluyor? O zirvede ne var?
<laughs> Ya şimdi tabii zirveyi önce belki tarif etmek lazım.
Evet.
Ondan sonra tek kişilik mi, çok kişilik mi, hep beraber mi? Şimdi takımca bir zirve hedefi konulabilir mi?
Hı hı.
Elbette konulabilir.
Hı hı.
Bireysel konulabilir mi? Elbette konulabilir. Bu ne istediğimizle çok alakalı tabii.
Hı hı.
Ama burada önemli olan şey zirveyi tarif edebilmek. Ben eğitimlerimi de bu tarifle açıyorum aslında.
Hı hı.
Zirve nedir diye soruyorum herkese.
Evet.
İşte en yüksek, en iyisi vesaire gibi tarifler var. Ama en iyiyi nasıl tarif edeceğiz? Yani şöyle bir örnek vereyim. Senin zirvenle benim zirvem aynı olabilir mi?
Hı hı.
Benim zirvemle Yasel'in zirvesi, benim zirvemle kızımın zirvesi, kızımın zirvesiyle sınıf arkadaşının zirvesi aynı olamaz.
Doğru.
Neden? Çünkü biz aynı değiliz.
Hı hı.
Çıkabileceğimiz yükseklik ya da hayaller ya da kaynaklar aynı değil. O yüzden şöyle bir tarif getiriyorum ben. Zirve bir kişinin potansiyeliyle ortaya koyduğu performansın eşit olması demek.
Hı.
Tüm kaynaklarını, zamanını, parasını, enerjisini, gücünü, yeteneklerini, inançlarını %100 masaya koyup %100 performe ettiğinde aldığı sonuç zirve. Dolayısıyla bir ütopya. Yani zirve performans dediğimiz şey reel, gerçekliği olan bir şey değil, bir vizyon, bir hayal, bir ulaşılmak istenen hal olabilir, beni yolda tutabilir ama gerçekle arasında küçük bir fark var. Onlara da ben parazitler diyorum.
Evet.
Böyle cız cız yapan parazitler var bizim hayatımızda.
Hı hı.
Bir potansiyelim var. Diyelim ki yabancı dilim çok iyi ve yabancı dilde bir seminer hazırlayabilirim esasında. Ama bir şey parazit yapıyor orada. Ne yapıyor? Ya vaktim yok fikri parazit yapıyor.
Hı hı.
Ertelemeler parazit yapıyor. İşte çevresel koşullar, ya saçmalama işte bu devirde yurt dışına nasıl satacaksın, mümkün değil, parazit yapıyor. Ya işte rekabet parazit yapıyor ve biz bu parazitlerin esiri oldukça aslında kendi potansiyelimizi ortaya çıkartmakta güçlük çekmeye başlıyoruz. O yüzden zirveye gitmek, zirve yolculuğu yapmak demek kendi parazitlerini keşfedip o parazitlerden hayatını ayıklamak demek.
Arınmak. Evet.
Peki o parazitleri ayırmak için neler önerirsin, ne tavsiye edersin bize?
Önce parazitleri tespit etmeyi öneririm. Çünkü herkesin parazitleri aynı değil.
Evet, onları tanımak.
Ben erteliyorumdur, sürekli erteliyorumdur ve konfor alanımda kalmaya yönelik bir tuzağa düşüyorumdur. Bir başka arkadaşımın mesela ailevi sorumlulukları çok yüksektir ve o sorumlulukları delege edemiyordur. Bir başkasının arkadaş çevresi çok olumsuzdur, onu çok aşağıya çekiyordur. Çevresini değiştirmeden kendi potansiyelini gerçekleştirmesi mümkün olamayacaktır. Bir başkasının sadece bir sponsora ihtiyacı olabilir mesela. Çok yüksek bir potansiyeli vardır. Diyelim çok zeki bir çocuktur, çok çalışkandır, çok başarılıdır. Birinin tamam ben seni okutuyorum demesine bağlıdır belki de. Dolayısıyla önce paraziti keşfetmemiz gerekiyor. Hiç üşenmeden oturup yazarak mümkünse kendimize şu soruyu soracağız. Bir, elimdeki tüm yetenekleri, tüm kaynakları kullanıyor muyum? Zamanımı iyi kullanıyor muyum? Becerilerimin hepsini masaya koyuyor muyum? Çevresel kaynaklarımı masaya koyuyor muyum? Koysaydım hangi sonuçları alırdım? Peki bu sonuçları almamın önündeki engeller neler? Diyorlar ya pozitif motivasyon, yok abi, negatif motivasyon.
Hı hı.
Bazen de engeli görmen gerekir ki kaldırabilesin.
Evet.
Her şeyde pozitif yapacağız diye bir kural yok. Engel varsa var. Arkadaş listeleyeceğim o engelleri. Tek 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 öyle hepsiyle aynı anda başa çıkmaya kalkmayacağız. Çünkü o zaman da hayat bizi eziyor gibi hissediyoruz. Tükenmiş hissediyoruz, yetersiz hissediyoruz. Yok, birden başlayacağım. Birinci engel bu, ikinci engel bu. Birinci engel ikinciyi güçlendirmeden kalkacak gibi değil, değil mi? Belki önce başka daha basit şeylerden başlamak, güçlendikçe daha zor engelleri ortadan kaldırmak ve yardım almak. Biz yardım almıyoruz. Şimdi ben zirveye ulaşmak istiyorum ama her şeyde tek başıma. Ya böyle bazen başarıyı mı artık paylaşmak istemiyor insanlar, nedir anlamıyorum. Yardım almak isterken incilerimiz dökülüyor gibi davranıyoruz. Yani mesela senin kontağına ihtiyacım var, açıp yardım isteyeceğim. İstemiyorum. Yol sormayı bile bazen değil mi kendimize yediremiyoruz. Yardım almak, güç grupları oluşturmak, sizi destekleyen insanları etrafınızda tutmak zirveye giden yolculukta yolda kalabilmek için esasında çok kıymetli. Ne yapmak lazım? Teknik olarak bir yöntemde göstermek istiyorum. Hani pratik hayatta faydalansın şu an bizi izleyen kişiler diye.
Hı hı.
Ben derslerimde tabii sektörüne göre, verdiğim eğitimin kitlesine göre karneler hazırlıyorum. Burada herkes kendisine bir karne hazırlayabilir. Bir hedefini önce bir net olarak yazacaksın. Sonra diyeceksin ki bu hedefe giderken benim hangi kaynaklara ihtiyacım var?
Falanca bilgiye, falanca yeteneğe ihtiyacım var. Şunu yapıyor olmaya, bunu eylemleri de, bunu yapıyor olmam lazım, bunu yapıyor olmam lazım, şunu öğrenmem lazım vesaire. Bütün bir liste. Sonra da bu listeye bayağı bir öğretmenin karne hazırlaması gibi 10 üstünden kaç puan verirsin şu anki durumuna? Misal senin bu projeyi hayata geçirebilmen için, kendi zirveni zorlayıp işte bu yeni aşamaya geçebilmen için yabancı dilinin akıcı olması mı lazım? Uyduruyorum. 10 üstünden kaç puan akıcı şu anda? 6 puan. Peki bu 6 puan seni zirveye taşıyacak mı? Taşımayacak. Ne yapmalıyım? Ben bu kaynağı yükseltmeliyim. Peki başka bir soru, etki çevremi kullanacağım. Etki çevren senin zaten geniş, muazzam bir potansiyelin var. Yüzde kaç kullanıyorsun? %30'unu kullanıyorum. Tamam, o zaman zirveye çıkmak istiyorsan kaynaklarını tam kullan. Bunu %100 kullanabilmen için atacağın ilk adım ne olabilir? Tek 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 tüm kaynaklarınız, yani gerçek potansiyelinizle yüzleştiğiniz zaman bunu ne kadar performe ettiğinizi de çok net bir biçimde görmüş olacaksınız. Ondan sonra zaten gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Çünkü ne yapmanız gerektiğini görüyorsunuz ve eğer gerçekten istiyorsanız, kendinizin daha iyi bir versiyonuna yükselmek istiyorsanız o zaman otomatikman da eylem kendiliğinden geliyor.
E peki bu zirve tek kişilik midir hocam? Yani bir ikinciye yer yok mu?
Ya zirve şöyle tek kişilik. Çünkü herkesin zirvesi farklı.
Hı hı.
Yani benim zirveme sen tırmanamazsın, senin zirvene de ben tırmanamam.
Hı hı.
O yüzden herkesin kendine has bir zirvesi var. Düşünsene mesela ünlü şarkıcıları düşün. Herkes farklı bir şeyin zirvesinde.
Evet.
Biri pop'un zirvesinde, biri hip hop'un, biri arabeskin zirvesinde olabilir. Hatta arabeskin zirvesinde 3 kişi olabilir. Biri vokaliyle ön plandadır. Bir tanesi çektiği kliple, uyduruyorum, ön plandadır. Bir tanesi besteci kimliğiyle ön plandadır. O yüzden zirve biricik, yegane ve kişiye özel bir yerdir. Önemli olan el alemle zirve paylaşmaktan ziyade kendi zirveni keşfetmek ve kendi zirvene doğru bir yolculuğa çıkabilmek. O yolculuğa çıkan herkese başarılar diliyorum. Umuyorum potansiyelinizi fark ettiğinizde çıkabileceğiniz zirvelerin sizin şu ana kadar tahmin ettiğinizin çok daha üzerinde olduğunu fark eder, kendi kıymetinizi bilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.
When every time I change, I can take some bang, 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 baby, it's my game, it's my thing.
Hoşça kalın.